1, 2, 3, 5.
4 kişi tuttu herhalde. Ha pardon, gidenleri sayıyorsun.
5.
Tamam.
Ya benim korkacağım bir şey yok zaten ya. Duyguyla yani zaman geçirmekten de
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Şey yok değil mi?
Kaldı iki.
Şu an Yasin ve sen kaldın.
Başak yok ama. Bu Başak değilse, Başak Hanım değilse, Burçak değilse.
Burçak, Burçak.
Burçin, Başak, hayırdır daha neler türeteceksiniz?
Hepsini saydık vallahi billahi. Benim zaten isim hafızam hiç yok ya.
Burçak, Burçak.
Burçak, Burçak.
Burçak.
Burçak ekmeğe mi geldin?
Burçak Hanım değilse bu giden şu anda yok.
Şu anda.
Yani o sen
Şu anda onun çağrı ben biliyorum.
Yalnız Murat onun kaygısını yaşıyor.
Duygu çağır
Burçak kimmiş?
Abi Serhan'ı çağıran Mehtap.
Emin misin?
Diyorsun.
diyorsun.
%100 eminim. Ben öyle hissediyorum. Eğer
Tekrar şurada eğer ikinci kere senin adın yanarsa seni Mehtap çağırmış demektir diye düşünüyorum ben.
hayır, bir şey söylemek istiyorum. Çünkü Kırmızı Oda'da Burçak'la konuştuğumuzda bana şey dedi. Ben maço zaten maço harici demişti. Hani kariyeri olan bir insan istiyor.
Hı hı.
Ama maçoyu da hemen dışına atmıştı. Aramızda da tek maço görünüşlü Serhan var.
Serhan Veyahut da savunan, daha çok savunan.
Eğer o da ama Dani de aynısını söylemişti.
Sonradan dönüş yapmıştı filan.
Ondan sonra dönüş yaptı. O zaman kimin ne olacağı belli olmuyor.
Burçak dönmez abi. Burçak aklı başında bir kız.
Yani.
Ben de öyle tahmin ediyorum.
Aklı başında bir kız yani.
Burçak da
Şey değil öyle.
Gördüğüm kadarıyla ne istediğini bilen.
Yanar döner değil.
Çünkü zaten kariyer odaklı gelmesi bu zamana kadar onu gösteriyor.
Kendini çok güzel ifade etti bence burada.
ya.
İstikrarını gösteriyor yani kendisini.
Aynen.
Aynen öyle.
İstikrarlı biri.
Ya ben kariyerine pek takılmıyorum abi. Sevdikten sonra insan kariyerine de dikkat etmez ya.
Hayır, ben şuradan yola çıkıyorum.
Ha şey olabilir, Melis olabilir. Serhan'ı bir daha çağırmış olabilir.
İstikrarlı eğer kariyer odaklı gelmişse bu noktaya kadar istikrarlı ilişkisini de sürdürür.
Tabii.
Sadık ve istikrar sağlar orada, anladın mı? Güvenilir olur.
Tabii.
Ne istediğini bilen olur.
Aynen.
Yani bir takım şeyleri zaten kendine hedef koymuş, o hedefe gelmiş, şimdi sıradakini gerçekleştirmek istiyor.
Ama bak şu da olabilir abi. Şunu kaçırmayın. Murat abi bak Burçak Hanım üzerinden şu konuya bence çok dikkat etmeliyiz. Burçak dedi ki ben beni tanımak isteyeni tanımak isterim. Sen bir adım attın.
Tamam, doğru.
Şu an seni tekrar çağırabilir.
Çağırabilir, evet.
Çağırabilir, o da var tabii.
Büyük bir ihtimal. %90 benim ihtimalime göre %90 tekrar seni çağıracaktır.
Evet, çağırabilir.
Olabilir tabii.
Hani Tankut beni davet etti görüşme odasına. Tanımak istedi.
Doğru.
Biraz daha tanıyalım birbirimizi diyebilir.
Evet, olabilir.
Bugünkü senin kırmızı odanın da bu taşın da
Senin de.
<laughs> Öyle bir girdi ki Murat abi.
evinde,
Taşın da.
Vallahi aynen öyle.
Senin de.
evinde
Öyle bir girdi vallahi ben dedim küfür edecek.
Bir de ciddi yapıyor ya.
Aynen.
topunuzun.
Vallahi ben dedim patlayacak herhalde şu an. Murat Bey'in canı bugün Kırmızı Oda'ya çağrılmadığı için çok sıkkındı. Bunun sebebi de gayet basit. Murat, Duygu ve Mehtap arasında yaşadığı çekişmelerden ve kararsızlıktan dolayı çağrılmadı bana göre. Murat'cığım sen de kusura bakma ama Midyat'taki pirince giderken eldeki bulgurdan oldun.
Bir sürü kişi buradan işte örnek oluyoruz gelin adayı olarak, değil mi?
Kötü geçmiş olsan çok iyi geçmiş gibi davran, çaktırma.
Benim için en güzel şey Emre'nin beni geçmişimle asla yargılamaması.
Hah, yani burada hepimiz muhakkak bir şeyler yaşadık. En küçüğümüzden en büyüğümüze kadar. Yani hani burada değerlendirirken insanları inşallah bunu yaparlar.
Abi ben ne istiyorum biliyor musun ikinizin arasında? Böyle bir kız gelsin, ikinizin de aklını başından alsın. Böyle aranızda tatlı bir rekabet olsun istiyorum ben ya.
Sen o zaman gör bak burası nasıl oluyor.
Bak bak bak.
Vallahi çok merak ediyorum.
Tabii abi.
Çünkü sizde böyle bir rakiplik duygusu yok. Hep kanka ne haber, kanka ne haber modundasınız.
Bizim o seviyeyi düşürmedenki mücadelemiz gerçekten güzel olur.
Onu çok işte onu merak ediyorum.
Tabii.
Hani o tatlı bir
Centilmence.
Ta ki bayan arkadaşımız bir tercih yapana kadardır bu yalnız.
rekabet olacak. Ama
Tabii.
hadi Melis'le görüşmeye, hadi Melis seni bekliyor.
Oo! Ya si ya si.
Hadi Melis, Melis.
Hoş geldin Yasin'cim.
Hoş bulduk Melis. Nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Sağ ol canım.
Nasılsın, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim Yasin'cim.
Biz de yemek yapıyorduk içeride.
Ha, böldün mü?
Yok, bölmedim tabii ki de.
<laughs>
Bölmen daha iyi oldu aslında.
Öyle mi?
Evet.
İşten mi kaçmış oldum?
İştahım kaçmadı.
İşten mi kaçmış oldum dedim.
Yok. Senin çağırman hoşuma gitti. Senin beni çağırman hoşuma gitti.
Ha, teşekkür ederim.
Yani seni görmek daha mutlu etti beni.
Ay çok teşekkür ederim.
Orada yemek yapmaktansa.
Çok teşekkür ederim. Ben de seni çağırmak istedim çünkü biliyorsun buradaki herkes sonuçta benim burada 5. haftam beni tanıyor.
Evet.
Ama senin ilk haftan burada, sen beni tanımıyorsun.
Evet.
Biraz beni tanımanı istedim. Beni yanlış anlamanı istemedim. Dün kötü şeyler oldu biraz benim açımdan.
Evet.
Beni yanlış algılamanı kesinlikle istemem.
Hı hı.
Ben biraz sert mizaçlı bir insanım. Bu benim yapım. Yapımı da değiştirmeyi düşünmüyorum.
Evet.
Kesinlikle. Beni ben olduğum için insanların sevmesini istiyorum. Arkadaşça da, dostça da, aşk anlamında da, her anlamda beni insanların ben olduğum için sevmesini
Açıkçası.
Hı.
Çünkü geçmiş geçmişte kalır ve önündeki günlere bakarsın.
Çok güzel böyle düşünme.
Bu senin için de geçerli olan bir kavram zaten. Bence hani geçmişe değil de geçmişte yaşamayı bir kenara atacaksın. Çünkü dün dünde kaldı. Artık önündeki günlere bakman gerekiyor. Hani zaman neyi gösterir ne sen bilebilirsin ne de ben bilebilirim.
Tabii ki de.
Senin duruşun ve karakterin, yani sahip olduğun özellikler ve aynı zamanda bunun dışında bugün arkadaşlarla da konuştuk. Hani dış görünüş dediler senin için bir ölçüt müdür? Hani dış görünüş benim için bir aynadır. Ufak bir ölçüttür. Baki olan insanın karakteri ve kişiliğidir. Tabii ki sen zaten dediğim gibi yani güzel bir kızsın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Siz ne yapıyorsunuz içeride? Hakkımda konuşuyorlar mı?
Hakkında pek fazla konuşma geçmedi. Yani kimse hakkında konuşmuyor senin.
Hayret. Dünden sonra hakkımda konuşulmamasına sevindim.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.